Her şey sıfırdan Warrior serimizde dördüncü bölüme geldik arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, bugün X P'de başlamak istedim olaya. Ee, birazdan size Draki Box aldım. Onu göstereceğim. Superior Draki Box düştü. Ee, heyecandan öldüm. Ses kaydı da gelmiyor aslında. O yüzden öncesinde belirtmek istedim bunu. Ee, onu satıp onlu bir geni aldım. Geniye ile bırakacağım buraya. Üzerimde pek fazla para kalmadı. E, mikrofonumu düzelttim. O yüzden bütün e, bu ses kayıtlarını tek seferde şu anda yapıyorum. E, ekstra olarak bunu dörde attık. dört oldu. E, buz kastıkça tekrardan beş altıya deneyeceğim. Arada bir farma çıktım ama çok bir şey kasmadım. E, şimdilik hala bunlarla idare ediyoruz. Onun dışında bir tane Monster Stone aldım. Yine farm yaparken düştü. Ağaçlarda filan bırakmıştım bir ara. Ee, oradan kasarken M S almıştık. Onun dışında şimdilik level atlamaya odaklanacağım. Bir bakalım, e, yetmiş beşe kadar en azından bir bizi bir götürsün. Hatta olursa seksen hedefliyorum. Çünkü seksen olduktan sonra en azından J R'lere girip ekstra bir gelir kaynağı elde ederiz. En azından bize bir old takılarımızı çıkartacak kadar bir paramız olsa yeter. Birkaç tane de boost bizim ihtiyacımızı karşılayacaktır. Kendimiz basmaya çalışacağız çünkü. Onun dışında çok da bir şey değişiklik yok. <clears throat> Her gün günlük görevlerden, e, bu ödülleri almaya çalışıyorum. Siz de unutmayın. Eğer şu anda almamışsanız bugünkü ödülünüzü almayı unutmayın. Çünkü ödüller biliyorsunuz çok önemliydi. Bir sürü güzel şey veriyor. otuz ödülü alırsanız tatlı falan veriyordu. Şimdilik böyle. E, ben size girdiğimiz etkinlikleri, bundan sonrakileri tek tek göstereceğim. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Şöyle bir V B daha aldık. Toplamda iki V B'miz oldu. Bunları upgrade yapacağız. Umarım, e, buradan para katlayabiliriz. Şimdi devam ediyorum. Daha ikinci hakkımızdayız. Umarım daha drop almaya devam ederiz. Şöyle mükemmel bir şekilde Superior Draki ikinciye aldık. Bu ne şanstır yiğidim deyip devam ediyoruz. İki tane Draki hem de tek bir bölümde, bence mükemmel ötesi. Yani daha önce bana neredeyse hiç düşmedi diyebilirim. Bir kere tek düştüğünü hatırlıyorum. Bu bölümde iki tane düşmesi tam bir mucize.
Şöyle bir V V daha aldık. altıdan sonraki drakileri yapıyorum. Bu ikinci drakim. Devam edeceğim buradan. Bugün güzel geçiyor. Bir sürü drop aldık. Birazdan upgrade'e geçeceğiz bunlarla. Bakalım, umarım geçirebiliriz. Arkadaşlar elimizde tam on adet Dark Mithril Fragment oldu. Bunları kırdıracağım. İkili ikili kırdırılıyor biliyorsunuz kıyafet için. Ee, artı yedi, artı beş, artı üç ve bir atıyor Destan serverında. Diğerlerinde farklı olabilir. Şimdi ben kırmaya başlayacağım. Bakalım neler alabiliyoruz. Hepsinden bir parça kırsam aslında daha güzel olur gibi. Tap artı bir geldi. Tamam, rezillik diz boyu. İkincisini kıralım. Pants. Yani hayattaki şansım resmen. Üçüncüsü geliyor. Helmet. Artı beş sonunda bir tane. Gauntlet. O da artı bir yine. Hadi bakalım. Bu artı bir. Bu nasıl bir şanssızlıktır ya. beş taneden sadece bir tane artı beş geldi. Bakayım, belki bunu upgrade'de deneriz. Eğer artı altı veyahut artı yediye deneyebilirsek deneyeceğiz. Eğer olursa takarız bunu. Olmazsa da canımız sağ olsun. Şimdi bir upgrade'de devam ediyoruz hemen. Şöyle Draki Box'ımızı da on sekiz altı yüzden buraya satalım. En yüksek buradaydı. Oraya bıraktım. Şöyle her şeyi üzerime aldım. Şimdi upgrade'e geçelim. Şöyle her şeyi üzerime aldım. Bunları artı iki yaptım. Bunları şu ezik kağıtla atacağım artı üçe. Bir yanma ihtimali var biliyorsunuz. <clears throat> Onun yanı sıra bunları artı üç yaptık. Yine on tane de bundan aldım. Bunları da artı altı, eğer bir tane tek kalırsa artı yedi yapacak şekilde aldım. Ekstradan F P'ler kalmıştı. Satamamıştım bunları. Bunları da sekize deneyeceğiz. Eğer olursa da quest'imizi arada bir şekilde atmaya çalışacağız. Onlar için de bu saldım her şeyimiz. Tamam. Şimdi yavaştan bir tane bundan yakacağım. Yanmazsa geçerse ne ala. Sonra V B'lerle başlıyoruz olaya. İlkini attım. Bir de bu ezik kağıtlara hemen yanmıyor mu? Ayar oluyor insan değil mi? Şöyle direkt gönderiyorum. Bu da yandı.
Arkadaş yani bu kadar da yanmaz ya. Bir insan bu kadar da şanssız olamaz. Hayret. Bunu gönderelim. Geçti. Bunu atalım. Bunlar çok önemli değil. Zaten bunlar artı bir düşmüştü. Çok fazla bir şey yapılmıyor. Tamam. Kaldık biz bize. Şunu pardon. Şunu şöyle yapıyorum. Bir tane preview atıyorum. Daha artı beş ya. Millet artı ona basıyor. Biz artı beşte on kere düşünüyoruz. Tamam. Güzel. Bunu artı altıya atalım direkt o zaman ya. Şu an pek de bir şey yok elimizde. Sonra bu ikisini atacağım. Belki bir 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 yapabiliriz. Acaba bunu mu atsam önden ya? Çok güzel, bu altı oldu. Tek kalırsa yediye deneyeceğiz dedik. Madem dedik bir kere, o zaman sözümüzde de duralım. yediye yanarsa direkt arkasından bunu atacağım. Yanmazsa da F P'lerle devam. Hadi be, yedi, yedi çok da bir şey değil. Çok güzel be. yedi. En azından masraflarımız çıktı şu ana kadar ki. Buz falan aldık o kadar. Onları çıkarttık. Önden bir tane F P'yi göndereceğim. F P yanarsa bir tane Spear'ı göndermek istiyorum artık. Tamam. Bu yandı. Ya Spear altı altı yapsak başımızdan fazla aslında.
Hadi oğlum. Artı altıya da yanmazsın bir arkadaş ya. Ne yapsak acaba? Önden bunu atalım. Baktık. Geçti. Bunu yedi. Sonra tekrar bunu yediye deneyeceğiz. Spear'a üzüldüm ya. Spear'a artı altı yapacaktık, ne güzel. Tamam. Artı altı oldu. Bir daha ben bunu atıp bunu da artı yedi deneyeceğim artık. <clears throat> Hadi bakalım. Tamam, bu da gitti. Son şansımız. Hadi bu bari artı yedi olsun da yüzümüz gülsün. Tek tesellimiz bu şu anda. Yandı bu da. Sağlık olsun ya. Bir tane de bunlardan atalım bari. Bunlar da bu şekilde yanarsa da canımız sağ olsun diyoruz. O da yandı. Bugün kayıplardayız ya. Şimdi ben bunu okutacağım. Yine bir on üç on dört M'den gider bu. Hatta şurada bayları vardır. Bakalım. Bakıyoruz, artı altı bu. on üç M'den bayı var burada. Tamam işte aynı, aynı hemen hemen aynı. on üç üç yüz elli koymuş bu arkadaş. Yani insanları da bir yandan kandırmaya çalışıyor da. Buna değil de iki yüz K olsun. En azından düzgün bir insana gitsin diyoruz. Buna veriyorum. on yedi M para var üzerimizde. Ee, ben bunda bir old takı bakacağım şimdi. Old takı alabilirsem birkaç tane en azından e, rock alacağız. En azından rocklarımız dursun. Birazcık daha defimiz artmış olur. Hepimiz artmış olur. Bu şekilde bayağı zorlanıyorum. Çünkü Draki'lerde bile çok zorlanıyorum. Şimdi ben bir old takı bakacağım. Tekrar kaydı açacağım orada.
Tam on yedi M vardı üzerimizde. Baktım şu dörtlü takıyı alabiliyorum. Old Rock aynen. Bunları çekelim. Artık biz de en azından old takılıyız diyebiliriz. Old Platinum. Tamamdır. beş yüz K kaldı üzerimizde. Başımızdan fazla ya, beş yüz K neyimize yetmiyor. Şunları da taktım. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çok güzel oldu. Bakalım bir tane de on beş S T R veren bir takı ayarlarsak tadından yenmeyecek. Daha sonra tekrar kıyafetlerimiz için uğraşacağız. Bakalım buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle geldim. Biraz farm atacağım. Ee, şu an herkes C R'de, yani C Z bana kalmış diyebilirim. üç beş kişi var. Bir on dakika olmadı ben geleli. Hatta bakayım. altı dakika olmuş. Tam millet C R'ye gittiğinde geldim. Şimdiden iki tane buz aldım bile. Yani bence çok iyi, bir iki tane de çöp gelmiş. Biraz burada duralım. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Umarım baskın olmaz. Şöyle birazcık daha kalsam burada üç dört tane buz olsa en azından, e, yetmiş quest'imizi alıp ona en azından artı dört artı beş yapıp biraz onunla takılmak istiyorum. Bakalım şimdilik buradayım. Bu adamlar az önce yanımdan geçmişti, öldüler. Büyük ihtimalle bu arkadaş buraya doğru gelecek. Sıkıntı değil. Ben buradayım, ayık bir şekilde bekliyorum. Bir buz daha alsam kafidir bize diyeceğiz. Ben devam edeceğim arkadaşlar. Hatta kaydı da kapatmayayım. Açık kalsın, bakalım nasıl olacak.
Belki karışmaz dedim. Şu taraftan gidecek gibi yaptı çünkü. Ben dedim belki insaflı bir gününe denk gelmişizdir. Ama hiç sıkıntı değil. Ben alacağımı aldım. Fazlasını aldım hatta. Şu çöpleri şuradan hemen okutayım. beş yüz K. Hatta bunları da atayım ya. Bunlar da çok bir şey kazandırmayacak bana satsam da. altı yüz K bizimdir. Cebe attık. üç tane de bus oldu. Ben bunda e, bir upgrade yaparım. Bir en azından yetmiş quest'imizi bir şey yaparız. dört yaparız bununla. Bir tane bes alırız. Tamamdır yani. Maşallah arkadaş da parlıyor burada. Böyle şimdi ben zaten B D V'ye gireceğim. Bir bakalım. Border Defense'de bir şeyler yaparsak bir de onunla göstereceğim size. Sonra Drakilerimiz gelecek. Evet, B D V'yi de aldık. Bir tane kırmızı kutuyu hemen cebimize indiriyoruz. Bir de e, Apps, bunu hep söylemiyorum ya. X kağıdı da düştü. E, onu da kullanacağız. Kasmaya devam ediyorum. Level kasacağım.
yetmiş beş olmak üzereyim. Dediğim gibi bu bölüm çoğunlukla level kasma üzerine geçti açıkçası. Ama yine iyiydi. Güzel bir bölümdü. Çeşit çeşit upgrade'ler falan yaptık. Battık çıktık. Yani daha çıkmadık da umarım çıkarız. Böyle şimdi e, sıra sayıyor. üç kişi kalmış. Ben bu Drakilere de gireceğim. Drop alırsam onları da göstereceğim. Onun dışında bölümü yavaş yavaş sonlandırabiliriz artık. Drakilere gireyim. Upgrade'imizi yapalım. Bu bölümü de burada kapatmış oluruz. Şimdi Drakilerle devam ediyorum. Görüşmek üzere. Evet, canlar, Draki'den de çıktık ancak hiçbir drop alamadım. Buraya kadar geldim. Acaba M S'yi mi alsak yoksa Spear mi alsak karar veremiyorum. Yani şu daha cazip geliyor aslında ama e, belki bir Raptor alıp Raptor aldıktan sonra e, onunla devam edebiliriz. Çünkü bunu artı altı yapsak bile ancak zaten aynı A P'ye denk gidecek ki bunu yakma şansımız çok yüksek. Harcayacağımız paraya da yazık olacak. Onun yerine e, öncelikle bir Raptor alırız. kırk M civarında falan zaten artı yedisi. Bir tane alırız, onunla en azından e, B D V ve J R'lere girebiliriz. Çünkü J R'lere hala giremiyorum. E, en azından birkaç tane itemim olsun istiyorum. Belki Raptor'dan sonra da bakarız yine ya. Belki yine bunu alabiliriz. Bu dursun şimdilik diyelim o zaman. E, boostlarımı bankaya atacağım. E, B D V'yi de kazanmıştık zaten. Onu da atacağım. Bakalım biraz biriktirelim, yavaş yavaş biriktirelim. Ben e, böyle boş buldukça yine goblinlere falan gideceğim. Ağaçlara gidiyorum bazen. O şekilde toplamaya devam edeceğim. Topladıkça kastıkça bir e, kırk M topladıkça şey yapacağız. Raptor alacağız. Sanırım öyle olsa daha iyi olur. Yani eğer varsa bir fikriniz, e, şu an bu gece karışmayacağım karaktere. Yarın da karışmayı düşünmüyorum. Siz belirtin. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarda birlikte karar verelim. Ne yapalım diye. Çünkü yani şu an kararsız kaldım. Acaba hangi yolu seçsek? Anlaşalım. Ee, varsa tavsiyelerinizi dinlerim. Çok da sevinirim. Güzel olur. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.